Yunanistan hakkında muhtemelen daha önce hiç duymadığınız sekiz ilginç gerçeği derledim. İyi seyirler. Her yıl yaklaşık on altı buçuk milyon turist Yunanistan'ı ziyaret ediyor ve bu rakam ülkenin nüfusundan fazladır. iki. Yunanistan'da hiç kimse oy vermemeyi seçemez. Oylama on sekiz yaşın üzerindeki her Yunan vatandaşı için yasalarca zorunludur. üç. Yunanistan'ın çoğu ülkeden çok daha fazla uluslararası havalimanı vardır. dört. Yunanistan dağlık araziden dolayı sıfır nehre sahiptir. Bu ülkenin yaklaşık yüzde sekseni dağlıktır. beş. Yunanistan'da Türkler en büyük azınlık grubunu oluşturmaktadır. Diğer azınlıklar ise Arnavutlar, Makedonlar, Bulgarlar, Ermeniler ve Çingenelerdir. Yunanistan'ın nüfusunun yüzde kırkından fazlası başkent Atina'da yaşamaktadır. Atina ülkenin en çok nüfusu olan şehridir. yedi. Yunan gemileri Avrupa Birliği'nin toplam ticaret filosunun yüzde yetmişini oluşturmaktadır. Yunan yasalarına göre bir geminin ekibinin yüzde yetmiş beşinin Yunan olması zorunluluğu vardır. Yunanistan'da sadece yaşlı insanların yaşadığı çok nadir ev vardır. Genellikle büyük anne ve büyük babalar ölünceye kadar çocuklarının aileleriyle birlikte yaşarlar. Evet arkadaşlar, Yunanistan hakkında sekiz ilginç ve muhtemelen daha önce duymadığınız bilgileri derledik. Eğer beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.